Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir lif yapacağız. Ben bu lif örneğim için 4 renk ip kullandım. 1,5 milimetrelik tığ kullandım. Siz de istediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Tığınızı da elinize göre ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi lifimizin yapılışına geçelim. İpimizi çapraz alıyoruz. Bismillah. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi uzattık. İkinci zincirin içerisine 1, 2, 3 sıkıca tutuyoruz. Bir defa da toparladık. Hemen yana sabitledik. Bir tane de zincir çektik. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. 1, 2, 3 sıkıca tutuyoruz. Kenardan sabitledik. Bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. 1, 2, 3 sıkıca tutuyoruz. Sabitledik. Bir tane de zincir çektik. Tekrar 1, 3 sıkıca tutup sabitledik. Bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane kenara sabitledik. Bir tane de zincir çekiyoruz. Arkadaşlar 24 tane fıstığı tamamlayıp tekrar gelelim. 24 tane zincir çektik. Burada dönmek için bir tane daha fıstık yapıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. İpimizi alıyoruz hemen dip tarafına. Tekrar ipimizi alıyoruz. Karşı tarafa. Hepsini bir defada toparlayıp bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi uzatıyoruz.
İpimizi alıyoruz hemen dip tarafına. İpimizi alıyoruz hemen karşı tarafa. Hepsini toparlayıp hemen yana sabitledik. Buraya bir tane de zincir çekiyoruz. Bir tane daha yapalım. İpimizi uzatıyoruz. Bir. İpimizi alıyoruz. Hemen dip tarafına, karşı tarafa. Hepsini birlikte toparlayıp bir tane de zincir çekiyoruz. Sona kadar yapıp tekrar gelelim. Sona kadar geldik. Burada bir zincir çekiyoruz. Tekrar nasıl döneceğiz? Onu bir daha görelim. Hemen dip tarafa hepsini birlikte toparlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Fıstık yaptık. Tekrar hemen fıstığın tepesine, dip tarafa, karşı tarafa. Hepsini birlikte toparlayıp bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar bir tane daha yapalım. Hemen tepesine, dip tarafa, karşı tarafa. Hepsini toparladık. Bir tane de zincir çekiyoruz. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sıra düz bir şekilde ördük. İkinci sıramızda da 6 tane üçlü fıstık yaptık. Şimdi burada ipimizi nasıl bağlayacağız onu görelim. Bu şekilde alıyoruz. Beyaz ipimizi çekerek sıkılaştıralım. Bir tane zincir çekelim. Uzatıyoruz. Karşı tarafa. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. Dip tarafa, karşı tarafa toparladık. Bir tane de zincir çekiyoruz. Tekrar Tekrar uzatıyoruz. Tekrar dip tarafa, karşı tarafa. Bir tane daha yapıyoruz. Hemen tepesine, dip tarafa, karşı tarafa üçlü fıstık yapıyoruz. 4 tane sarı renk yaptık. Burada ip değişikliği yapıyoruz. Tekrar karşı tarafa bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar ip değişikliği yapıyoruz tekrar. Sarı ipimizi tekrar karşı tarafa bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar dip tarafa, karşı tarafa. Hemen karşı tarafa. Şimdi arkadaşlar ikinci sıramızda burada 6 tane beyaz, 4 tane sarı, 2 beyaz, 4 sarı. Burada 8 tane de beyaz yapacağız. Şimdi bundan sonraki sırayı da buradaki saydığımızın aynısından yapacağız. Bu sırayla birlikte 2 sıra yapalım. İkinci, üçüncü sıralarımızda aynı örelim. Tekrar bir araya gelelim. 2 sıra aynı yaptık. Dördüncü sıramızda 6 tane burada beyaz, 4 tane sarı, 2 beyaz, 1 tane sarı, 1 tane siyah, 2 tane sarı. Burada 8 tane de beyaz olacak. Arkadaşlar şimdi dördüncü sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Beşinci sıramızda burada 8 tane beyaz, 1 tane sarı, 3 tane siyah, 1 tane beyaz, 1 tane siyah, 4 tane sarı, 1 tane siyah, 1 sarı. Burada 4 tane de beyaz yapacağız. 5. sıramızı da yapalım. Tekrar Bir araya gelelim. 6. sıramızda burada 4 tane beyaz, 1 tane sarı, 1 siyah, 4 sarı, 5 tane siyah, 1 tane sarı, 1 tane siyah, 7 tane de burada beyaz olacak arkadaşlar. 6. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Arkadaşlar ipimiz bu şekilde geldiği zaman böyle alabilirsiniz. 2 tane, 1 tane, 2, 3 olduğu zaman bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Yürütmenize gerek yok. Alttan yürütmenize. Hemen beyaza geçiyoruz. Bir tane zincir çektik. Tekrar bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. 7. sıramızda 5 tane beyaz, 1 tane siyah, 1 tane beyaz, burada 8 tane siyah, 5 tane sarı, 4 tane de beyaz olacak. 7. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 8. sıramızda burada 4 tane beyaz, 3 tane sarı, 1 tane siyah, 1 sarı, burada 10 tane siyah, 5 tane de beyaz olacak. 8. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 9. sıramızda 4 tane beyaz, 5 tane siyah, 3 tane sarı, 5 tane siyah, 3 tane sarı, 4 tane de beyaz olacak. 9. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Şimdi arkadaşlar 10. sıramızda burada 4 tane beyaz, 3 tane sarı, 4 tane siyah, 2 tane beyaz, 1 tane kırmızı, 2 beyaz, 4 tane siyah. Burada 4 tane de beyaz olacak. Buradan sarı ipimizi de alttan yürütüp şu beyazın üstünde buraya bırakacağız. Bir üst sırada sarı ipimizle işlem yapacağız. Şimdi arkadaşlar 10. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 11. sıramızda 3 beyaz, 4 tane siyah, 1 tane sarı, 5 tane beyaz, 1 tane sarı, 4 tane siyah, 2 sarı, burada 4 tane de beyaz olacak. 11. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 12. sıramızda 4 tane beyaz, 2 tane sarı, 4 tane siyah, 2 sarı, 1 beyaz, 1 tane siyah, 1 beyaz, 2 sarı, 4 tane siyah. Burada 3 tane de beyaz olacak. 12. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 13. sıramızda 3 tane beyaz, 3 tane burada siyah, 9 tane sarı, 3 tane siyah, 2 tane sarı, 4 tane de beyaz olacak. 13. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 14. sıramızda 5 tane beyaz, 4 tane siyah, 2 tane sarı, 1 tane siyah, 3 tane sarı, 1 tane siyah, 2 sarı, 3 tane siyah. Burada 3 tane de beyaz yapacağız. 14. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 15. sıramızda 3 tane beyaz, 3 tane siyah. Burada 9 tane sarı, 4 tane siyah, 5 tane de beyaz olacak. 15. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 16. sıramızda 6 tane beyaz, 3 tane siyah, 7 tane sarı, 2 tane siyah. Burada 6 tane de beyaz olacak. 16. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 17. sıramızda 5 tane burada beyaz, 5 tane siyah, 1 tane sarı, 6 tane siyah, 7 tane de burada beyaz olacak. 17. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Arkadaşlar alttan yürütülmesi gerekiyordu. Unuttuğunuz zaman bunu sökmenize gerek yok. Bu şekilde kesip tekrardan sarı ipinizi tekrardan bağlayabilirsiniz. Karşısına. Bu şekilde arkadaşlar yaparak devam edebilirsiniz. 18. sıramızda burada 6 tane beyaz, 1 tane siyah, 2 sarı, burada 7 tane siyah, 2 tane sarı, 6 tane de beyaz olacak. 18. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 19. sıramızda burada 6 tane beyaz, 1 tane sarı, 9 tane siyah, 1 tane sarı, burada 7 tane de beyaz olacak. 19. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim.
20. sıramızda 10 tane beyaz, 2 tane siyah, 1 beyaz, 2 siyah. Burada 10 tane de beyaz olacak. 2 sırada beyaz yapalım. Düz bir şekilde kenarları için bir araya gelelim. 2 sıra düz bir şekilde ördük. Şimdi kenarını nasıl yapacağız onu görelim. 2 zincir çektik. Hemen dip tarafa, karşı tarafa 4 tane zincir çekiyoruz. 2 tane dip tarafa, karşı tarafa. Tek tek fıstık yapıyoruz. Dönmek için hemen tepesine 2 tane çekiyoruz karşıya. Tekrar 2 tane zincir çekiyoruz. Dip tarafa, karşı tarafa. Tepesine 2 tane çekiyoruz. Dip tarafa. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.